Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Elektrik akımı on bir nolu teste geldik. Sorular devam ediyor. Bu sefer de hani üreteçlere biraz yükleneceğim. Yani tabii ki de şu ana kadar yaptıklarımız da zaten burada olacak yani. Üreteçleri tek başına ne yapalım? Şimdi devredeki R X R Y dirençlerinden geçen akımlar birbirine eşittir. Oo, burada öyleymiş. Tamam. Yani şimdi baktığınız zaman iç direnci önemsenmeyen özdeş üreteçler diyor ya, biri bu tarafa göndermeye çalışıyor, biri bu tarafa. Bunlar birbirini patlatır. Sen burada paralel olan iki taneye kaldın. Şimdi ben bunların E M K'sına E desem buradan elde edeceğimiz şey E olur. Benim de yazabileceğim şey ancak ve ancak şu olur. I X çarpı, ya pardon I X demeyelim. Akımları zaten eşit vermişti. Buna isterseniz biz I diyelim yani. Madem burada I var, burada da I var, onları yazalım. O zaman E M K eşittir I çarpı R X oldu bile. Buraya baktığımızda nedir? O güzel güç birliği yapmışlar. Fikir ayrılığı yok. Hepsi epsilonla geliyorlar böyle nefis. üç E oldular. üç E eşittir. Yine I çarpı R Y diyeceğiz bu sefer. Böyle bir şey yaparsak bunlar gitti. Bunlar gitti. R X bölü R Y oranı bir bölü üçmüş. Güzel. Tam karşıma çıktı. Hiç yeniden yazma gereği bile duymadım yani. Şimdi buna bakalım. K L M dirençlerinden geçen akımları karşılaştırınız demiş. Şimdi burada e, bunu yeniden çizmenin bir anlamı yok. Çünkü çizilemeyen şeyler böyle garip garip kablolar oluyor. Zaten çizmeye e, yani tek bir üreteç olsa hepsini onun etrafına koyayım ama birden fazla üreteç olunca ve abuk sabuk yerlere bağlanınca tıkanıyoruz. Burada biz noktaya enerji vermek diyeceğiz. Hani mesela K diyoruz, L diyoruz, L buradan geçti, burası da L diyoruz falan ya. Bu sefer enerji vereceğiz. Yani sayı vereceğiz. Yani harf değil de sayı vereceğim. Şimdi mesela buraya sıfır vereceğim. Yani kritik bir nokta seçmek ve oraya sıfır vermek önemli değil arkadaşlar. Kesinlikle kafanıza göre verebilirsiniz. Her defasında aynı sonucu bulursunuz. Burası epsilon. Burası da epsilon. Tamam. Ben öylesine orta bir yere verdim. Buradan buraya geçersek üreticinin artısının baktığı taraf bu. Enerjiyi alırsınız. Ne kadar enerji? Üreticinin E M K'sı ne kadarsa. Burası o zaman ne oldu? E oldu. Önüme çıkan her yere E yazıyorum. Bitti. sıfır diye burası bak şimdi. Burası sıfır oldu. Önüme kimse çıkmıyor. Yani hiç kimseyi atlamıyorum. Bu noktaların enerjisi sıfır. Bu yöntemi kullanabilmemiz için dirençlerin her iki ucuna da enerji götürebilmemiz gerekiyor. Genelde bu çok üreteç, karmaşık gibi gözüken yerlerde oluyor. Şimdi burada da dikkat ederseniz üreteç bu tarafa basmaya çalışıyor ama sen ters tarafa geçiyorsun. Yani bu tarafa geçerken enerji aldığında sıfır olduysa o zaman diğer tarafa doğru geçerken buranın eksi E olması lazım. Kontrol edelim. Burada nasıl sıfırdı artı E yaptık böyle. Burada da ters yaparsak eksi E olmalı. E sıfır dediysen eksi E. Buradaki sayıyı değiştirirsen her şey değişir. Hocam ben buraya sıfır verebilir miyim? Tabii ki de verebilirsin. Hiç fark etmez. Sonuç aynı çıkacak.
Şimdi burası da eksi E oldu. Şimdi bakın K'nın uçları arasında şöyle bakıyorum. Yüksek potansiyel sıfır, düşük bu eksi. Akım böyle geçer arkadaşlar. Bazen akımın yönünü sorarlar. Potansiyel fark ne peki? sıfır ile eksi E arasında E'dir. Bu lamba ona göre parlıyor şu anda. Burada yüksek potansiyel ne? E. Burası sıfır çünkü. Burada da bak ne oldu? Akım böyle geçer. Yani sonuçta potansiyel farkları da eşit. Bu da E. Dirençler de eşit. Özdeş üreteç ve özdeş dirençler diyor ya. O zaman akımları da eşit yaptım. Şimdi buraya bakalım. Burası yüksek potansiyel, burası düşük potansiyel. Direnç aynı. Ama bak burada ikisinin arasında sıfır var ya. Burası iki E alır. Direnç de aynı olduğuna göre bir kere akımın yönünü gösterelim. Burası iki I arkadaşlar. Çünkü biz E dediğimiz şeye I R dedik ya, artık mühürlendi o. Burada iki I R dememiz gerekiyor. Çünkü iki E var. Hangi yönde hangi akım geçiyor bakın anlaşılıyor. Dikkat edin. Yani haberiniz olsun. Evet, devam edelim. Yani burada önemli olan zaten akımların değerlerini bulmak değildi. Dirençlerden <laughs> soru oymuş. <laughs> Çok güzeldi. Burada dirençlerden geçen akımları bulmak önemli değildi değil mi? Bir baktım soru akımları karşılaştırdı. Boğa dediğimiz zaman. Evet. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman şöyle karışmasın. Buradan I geçiyor. L'den evet I geçiyor. M'den de iki I geçiyor. Bu bir parlaklık sorusu da olabilir diyecektim tam ama. Yani o zaman da E M K'larına bakıp karşılaştırıyoruz. Haberiniz olsun. Evet, ilerliyorum. İç direnci önemsenmeyen özdeş üreteçler var. Güzel. R direnci şekilde kuruluyor. Hangi anahtar kapatılırsa R direncinden geçen akım en büyük olur. Sırayla deneyeceğim arkadaşlar. Bunda yapacak bir şey yok. Bunu kapatırsanız diğerleri bak kopuk. Hiç yapacak bir şey yok burada. Bunlar birbirini götürüyor. Şu kaldı bak. Şununla devam ediyorum. Şöyle geldim. Hoppa, sıfırlandı. Böyle devreyi tamamladım. Şununla şu ters bağlıymış. Buradan onun istediği yönde gidince bundan yüz yüze geldim. Birbirimizi yok ederiz. O zaman ben bir nolu anahtar için kapandığında E M K'nın sıfır olduğunu söyleyeyim. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi baştan devam edeceğim. Şuradan kapatıyorum. Bak buradan başladım yine. bir, iki, üç birbirlerini destekliyorlar. Geldi. Ters geçiş yapıyorum. üçtü. Bir tane ters geçiş yapınca ikiye düştü ve devreyi tamamladım. O zaman burası iki epsilon oldu. Böyle bir şey. Şimdi aynı mantıkla buraya gelelim. bir, iki artıları aynı yöne baktığı için topluyorum. Yani E, iki E devam ediyorum. Şöyle yaptığımda buradan ters geçiş var. Bir tane burada bırakıyorum ve devreyi tamamlıyorum. iki idi, bir tane bıraktım. E kaldı. Üçüncü anahtarda da E oldu.
Dördüncü anahtara bakıyorum. E ile başlıyorum. Hoppa, ters geldik, sıfır oldu. Dördüncü anahtarda sıfır oldu. Devam bile etmedim yola. Bunu kapatırsam ne olur? Burada diğerleri tabi açık hep. Burada bir şey yok. O zaman bu üreteçten şöyle dışarıdan döneceğim yani. Şöyle bir şey oluyor. O zaman da beşincide de E oluyor. En büyük E M K'nın olduğu yer iki numara oluyor. O zaman da en parlak yandığın anda odur diyoruz. Şimdi şekildeki gibi bağlanmış üreteçlerin bir, e, hiçbirinden akım geçmiyormuş. Buna göre hangi üreteçin E M K'sı en büyüktür? Bak, bu buraya basmaya çalışıyor. Bunun yönü tek başına olduğu için belli. Bunlar da güç birliği yapmışlar. Buraya basmaya çalışıyorlar. Kim bunlar? X artı Y ile basacaklar. Şimdi bunu neden anlatıyorum? Eğer bu noktayı mesela sıfır kabul edersen şöyle sıfır, istediğin sayıyı da verebilirsin. Burası mesela V, V, V olursa, yani buradaki potansiyel fark V, buradaki potansiyel fark V, bu da V. O zaman potansiyel fark aynı olursa her bir kolda gideceğimiz ortak bir kablo da yok. Birbirimizin üstüne yürüyemiyoruz, yani sıkıntı oluyor. Yani birbirimizi yenemiyoruz. Dolayısıyla da hiç kimseden akım geçmiyor. Şimdi o zaman bu ikisi bu tarafa doğru basıyorsa sen burada şaşırmana gerek yok. T mi büyük, W mu büyük diye. Onlar da bu tarafa basıyor demektir. Yani bunlara karşı koymak, direnmek zorundadır. Ama o tarafa doğru gidelim diyen T var. W biraz fikir ayrılığında. O zaman W biraz eziyet edecek bize. Biz kalanla mücadele edeceğiz. Şimdi burada neler yazabiliyorum? Bu halleriyle bu potansiyel farklar birbirine eşit. O zaman bakın X artı Y eşittir Z oldu. Z burada hepsinden büyük. Yani Z X'ten de büyük, Z Y'den de büyük. Bunların kendi arasında bir şey diyemezsin. Mesela bunu bir iki üç sorusu yapabiliriz. X ile Y'nin arasında bir ilişki kuramayız. Bu tamam, Z iyi oldu bu. Şimdi baktığında diğer kolla orta kolu karşılaştırırsak Z bu sefer T eksi W'ye de eşit. Yani T'den W çıkarmışım, öyle Z'ye eşit olmuş. Bunu atayım karşıya ben. T eşittir Z artı W olur. Burada o zaman T yani sonuçta Z'den büyük olur. Şampiyondan daha büyük. T aynı zamanda W'dan da büyük. Burada kim? E yani sen zaten bunu yaptığında şurada şu hareketi yaptığında T'nin W'dan büyük olduğunu söylüyorsun. Yani iyi olan T. Ben T ile Z'yi karşılaştırsam yeter. E onu da yaptım. E o zaman en büyük kim oldu? Yani sonuçta T oldu. T şampiyon arkadaşlar. Buradaki en büyük E M K'ya sahip olan üreteç o. Devam edelim.
Şekildeki devrelerde iç direnci önemsiz özdeş üreteçler ve özdeş dirençler kullanılmıştır. Buna göre X direncinden geçen akımları karşılaştırınız. Peki. Böyle bir şey yapmışız yani. Ee, burada arkadaşlar E M K'ya bakıyorum önce, tamam mı? Burada bir angarya bir iş var. Paralel oldukları için ben bunların hepsine E dersem buradan da E çıkacak. Şimdi buraya baktığımız zaman burası iki R var. Onu da unutmayalım. Şimdi artık yazabiliriz. Birinci devre için şunu yazabilirim ben. E eşittir I bir diyeyim birinci devre anlamında çarpı iki R. Bunlar benim ana kol akımlarım. Ana kol akımlarını bulursam pay edeceğim onları sonra. Buraya baktığımız zaman bunlar birbirini güçlendirmiş, aynı yöne bakıyorlar. Burası nedir sonuçta? iki E. Bunlara bakıyorum dirençlere. Evet, şöyle bir şey. Burada da R bölü iki var. O zaman ben ana kol akımı dediğimiz şurası, bakın burası I bir, burası I iki oldu. Şurada da E, E eşittir ama iki E tabii, şurada iki E demiştik. I iki çarpı R bölü iki. Bunu da bu tarafa atabilirim. dört E eşittir I iki çarpı R diye yazabilirim. Buraya baktık. Burada da galiba ne var? İşte iki E var. Burada da uzatmadan hemen iki R var. Ana kol burası I üç dedik. O zaman yazıyorum iki E eşittir I üç çarpı iki R diye yazabiliyorum. Şimdi bunları böyle yaptık. Bunlar da gitti. Şöyle birinci ile off off. Yani direncin çok olduğu yer burası oldu galiba. Mesela bakın ben bunu I desem. E dediğim şey iki I R olmuş oldu. Yani direncin en güçlü olduğu yere, yani sonuçta en küçük akımı verdim. Buraya baktığımız zaman e, burada ne diyeceğim? Yani e, sonuçta iki I R'ye E demiş oluyoruz. Burada kaç var? Yani iki I R E ise burada onun dört katı var yani. iki I R'nin dört katı var. O zaman sekiz I R oluyor bu. sekiz I R yaparsanız bunu I iki çarpı R. Bunlar da gitti böyle. I iki burada sekiz I oldu. Ama dikkat edin, burada ana kol var. Yani sonuçta bunlar dört i dört i bölünüyorlar. Böyle yapabiliriz. Tekrar ediyorum, ben burada en büyük direncin olduğu yere I verdim. E'yi tanımladım. Ondan sonra da E gördüğüm yere onları koydum. Yani iki I R dedik. Yani sonuçta şuraya baktığında iki I R ise dört, sekiz I R oldu. Oradan çektim yani. Burada E dediğimiz şey yani ne yapmış? Burada işte iki I R var. Ondan sonra I üç çarpı R var. R'ler gittiği zaman da I üç eşittir iki i çıkar. Bunda sıkıntı yok. Buradan geçen akım iki i oldu. Problem yok. Buradan geçen akım ne? I oldu. Buradan geçen akım da yani dört i oldu. Karşılaştırabiliyoruz. İlk önce böyle bir şey yapalım. Yani eşdeğer direnç üzerinden gittim. Bir yolu daha var onun. Sorularda karşıma çıktıkça farklı yerlerde göstereceğim onu da. Hiç merak etmeyin.
Yani şöyle diyelim. Tükenme süresinde göstereceğim. Şimdiden söyleyeyim size. Şekildeki iç direnci önemsiz üreteçler devreye bağlandıktan sonra ampermetre ve voltmetreden geçen akımın yönü, şiddeti isteniyor. Pekala. Şimdi bak. Buradan şu köşeye sıfır vermek istiyorum. Neden bu köşeye sıfır verdim? Bu tarafa geçiyorum, enerjim artıyor. Bu tarafa geçiyorum, enerjim artıyor. En iyisi şu köşeye sıfır vereyim. Sayı büyüyerek gitsin böyle. Burası o zaman dört volt oldu bu enerjiyi aldığımız zaman. Burası bu arada sıfır. dört volt ya. Ampermetrenin iç direnci sıfır olduğu için burası da anında dört volt oldu. Yani aynı enerji, aynı harf verilebiliyordu hatırlarsanız. üç volt daha geldi. Burası da ne oldu o zaman? yedi volt oldu. Burası da o zaman yedi volt oldu. Şimdi dikkat ederseniz burada bakın şimdi akımın yönü belli zaten. Yüksek enerjiden düşük enerjiye olacak. Yüksek enerjiden düşük enerjiye olacak. Bu tarafa doğru olacak akımlar. Şimdi burada dört volt var. dört eşittir. Şundan geçen akıma ben I bir diyorum. Çarpı iki oldu. Burası o zaman iki amper. Bak sayı verdikleri için ben de birimiyle yazıyorum. iki amper. Buraya baktığımız zaman ne var? Şurada yüksek enerji burası. Akım böyle geçecek. Bakıyorum üç volt var. üç eşittir I iki çarpı bir. O zaman buna ne diyeceğiz biz? O zaman üç amper diyeceğiz. Bak ne oldu şimdi? üç amper geldi bu tarafa doğru. Yola iki amper devam ediyor. E ne oldu bir amper? Demek ki buradan yukarıya gitmiş bir amper. Yani akımın yönünü bulduk, değerini bulduk. Hem bir amper hem de bir yönünde oldu. Evet, devam ediyorum. yedinci soruya geldik. Şimdi burada şekildeki gibi düzenlenmiş elektrik devresinde dirençlerden hangi yönde hangi değerde akım geçer diye söylenmiş, verilmiş. Şimdi arkadaşlar tabi gene üreteçler bütün dirençlerin etrafını sarmış. Bunu düzgün çizmenin bir anlamı yok. Ben buraya yine sıfır veriyorum bakın şu köşeye. Neden böyle bir şey yaptım? Bu tarafa doğru gidiyorum ya, şöyle dönünce böyle devam edeceğim. Üreteçler birbirlerini destekleyerek geliyorlar. Burası sıfır ama bak tekrar söylüyorum, istediğiniz yere verebilirsiniz. Sonuç aynı çıkacak. Ya hocam o zaman biz bu sıfırı yanlış verdik mi, soru yanlış mı gidecek? Hayır tabii ki de. Yani istiyorsan buraya ver, hiç fark etmez. Ters geçince buraya eski, eksi, eski diyeceksin yani. Evet, eksi diyeceksin. Şimdi buradan bu tarafa geçince enerjiyi aldın. O zaman burası ne oldu? E oldu. Burası ne oldu? E oldu. Burası ne oldu? E oldu. Burada E oldu. Bak yine enerji alıyorsun. Hop iki E'ye transfer oldun. iki E oldu. Şurası da iki E oldu. Şurası da iki E oldu. Şimdi bak yüksek enerji düşük enerji. Akım böyle geçer. Yüksek enerji düşük enerji. Akım böyle geçer. Nefis. Şimdi farklara bakalım. Şuradaki enerji farkı ne? iki E. Bunu unutma. Bu voltaj bu. Gerilim bu. Bunu harcıyor bu adam. Burada iki E var. Burada E var. Buradaki gerilim ne? Buradaki ise E. Şimdi o zaman e, hangi yönde hangi akım? Onları yazacağım zaten. Yönlerini söyledik zaten. Bir de oranlarını söyleyeyim bitsin, anlaşalım yani.
Şimdi iki E var. iki E şundan geçen akıma ben I bir diyorum. Bundan geçen akıma da I iki diyorum. I biri okuyorum şimdi. iki E eşittir I bir çarpı R. Ötekine baktım. E eşittir. Burası E'ydi ya. I iki çarpı iki R. Vay canına. Şöyle bir şey oldu. Bunlar gitti. R'ler gitti. Şunu da şuraya alırız. Çapraz çarpımdan dolayı isterseniz çarpayım yani. I bir eşittir dört tane I iki oldu. Buna sen I dersen o zaman bu da dört I olur. Soru biter. Çok deli soru oldu. Wow. Vallahi çok deli oldu. Yani şuradan iki E var. Evet. Güzel. I bir çarpı E dedik. Burada da aynen öyle. Süper oldu. Süper. Yani bir kontrol ettim hata olmasın diye. Şekildeki gibi düzenlenmiş elektrik devresine dirençler üzerinden geçen akımları, yani karşılaştığınız akımların yönlerini belirtiniz. Şimdi bak yine şurası böyle bir dağıtım noktası gibi duruyor. Ben buraya bir sıfır diyeceğim. Şurası sıfır oldu. Burası sıfır oldu. Burası sıfır oldu. Nokta potansiyeli vermeyi öğretiyorum size burada aslında çaktırmadan. Yani bunları yeniden çizmenin hiçbir anlamı yok. Birden fazla üreteç var. Üreteçin önü arkası başka başka yerlere gidiyor. Karışıklık oluşuyor. Bak bilerek böyle seçtim ben. Buraya sıfır verdim. Şuradan ters geçiyorum dikkat ederseniz. Bak mesela buradan düzgün bir geçiş ya. Enerjiyi verdiği yöne gidiyorum ya bak. Burası ne olacak? E olacak. O zaman buralarda E olacak. Burası da E olacak. Şöyle. Ne oldu? Burası tıkandı. Buradan ters geçiş yaparsanız o zaman burası sıfır diye burası eksi E oldu. Dikkat dikkat. Şimdi yüksek enerji burada. Düşük enerji burada. Akım burada böyle geçiyor. Buna ben I bir diyeyim. Bunun kaç E harcadığını biliyoruz biz. E harcadığını biliyoruz. Çünkü fark E. Buraya baktığında bak yüksek enerji E, burası düşük enerji. Akım böyle geçiyor. Buna ben mesela diyeceğim ki I iki. E ile eksi E arasında sıfır da var. Burası ne harcıyor? Şöyle buraya açığa yazayım ben bunu. iki E harcıyor. Ona dikkat. Şimdi eksi E var, sıfır var. Bu yüksek enerji, bu yüksek potansiyel. O zaman enerji böyle akıyor. Buna da I üç diyoruz. Ne harcıyor? Fark neydi? E'ydi. Şimdi baktığında burada E dediğim şey E eşittir I bir çarpı R. Bitti. Bu tepedeki için. Şimdi buna bakıyorum. iki E eşittir iki, yani I iki çarpı R. Zaten dirençleri ben bilerek aynı verdim. E M K büyükse akım büyük olacak. Sonuncu için yapıyorum. I üç çarpı R oldu. Bunlara biz I desek, bak şu anda her şeyleri aynı. O zaman bu onların iki katı olacak. Yönlerini de söyledim. Her şeyi söyledim. Nokta potansiyeli çok bomba değil mi? Beğendiğinize yani e, eminim. Bakalım kullanabilecek misiniz? Genelde tek üreteçte yapamazsın bunu. Birden fazla üreteç olacak. Başka başka yerlere gidecek. Yani sen direncin her iki ucuna da bir şekilde E, iki E, eksi E, sıfır götürebileceksin. Başka türlü olmaz. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.